Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, beklediğimiz duyuru geldi. P M Y O'nun değerli arkadaşlar ön sağlık ve parkur tarihleri ilan edildi değerli arkadaşlar. Buradan çağrılan arkadaşlara e, şimdiden başarılar diliyorum. E, değerli arkadaşlar, burada e, özellikle e, İç Güvenlik Fakültesinden bir farklı e, durum var. Onu başta belirtmek istiyorum sizlere. Sizlerde ön sağlık ve fiziki yeterlilik testi dediğimiz parkur aynı gün içerisinde yapılacak. Onu belirtelim. Yine e, sözlü mülakatta bakın hemen şurada belirtilmiş, ilan edilecek ileriki bir tarihte mülakat sınavı aşamalarına katılacaktır. Yani sizlerde sözlü mülakat farklı bir tarihte ilan, yani duyurusu geldiği zaman e, sözlü mülakata gideceksiniz, tamam mı? İç Güvenlik Fakültesi'ne fark bu sizde süreçte. Yine e, sağlık bilgi formunu aynı zamanda değerli arkadaşlarım tabii ki parkur dilekçesinde sizlere anlatacağım. Öncelikle süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi e, burada e, özellikle değerli arkadaşlar şurada üç tane belge var. Ondan biraz sizlere ben bahsedeyim. E, burada sınav giriş, giriş belgenizi bakın buradan temin edebiliyorsunuz Polis Akademisi sitesinde. Sağlık bilgi formu ve fizik yeterlilik testi dediğimiz e, parkurun dilekçesinde hemen sizlere buradan açıklayayım değerli arkadaşlar. Şimdi geldiniz arkadaşlar, bakın burada sağlık bilgi formu dediğimiz bir form var. Bu formu e, ön arkalı e, şeklinde, yani bir sayfa olacak şekilde ön arkalı şekilde e, çıkarıyorsunuz değerli arkadaşlar. Çıktısını alıyorsunuz. Mavi tükenmez kalemle bu formu dolduruyorsunuz. Tamam mı? Burada değerli arkadaşlar dikkat etmeniz gereken iki tane husus var. Hemen onları size açıklayayım. Bakın burada şu husus, bakın şurayı, tamam mı? Sizi parkur ön sağlık kısmında muayene edecek doktor dolduruyor. Bakın buraya siz kesinlikle müdahale olmuyorsunuz. Buradan yukarısı sizi de alakadar eden durum. Hemen yine değerli arkadaşlar burada ön öğrenci adayı adı, soyadı, tarih ve imza kısmı var. Bu tarih kısmına e, ön sağlığa gireceğiniz, yani ön sağlık ve parkurun olduğu gün, günün tarihini atıyorsunuz. Tamam mı? Burası önemli. Burayı ihmal etmeyin. Yani çünkü bazı adaylar e, doldurduğu günün tarihini yazmışlar. E, orada hani e, ben de zamanında hani P O M M'e girmiştim. Hep o formlar yırtıldı, yeniden formlar dolduruldu orada, tamam mı? Yani bununla uğraşmak istemiyorsanız değerli arkadaşlar, e, mavi tükenmez kalemle ön, ön arkalı e, olacak şekilde bir sayfa şeklinde bunun çıktısını alın. Mavi tükenmez kalemle doldurun, tamam mı? Burası önemli. Şimdi gelelim. E, yine bakın burada yukarıda işte bazı rahatsızlıklar var. İşte hocam ben bunu işaretlesem ne olur? Örnek veriyorum mesela. İşte üçüncü madde mesela anemi, kansızlık, sık enfeksiyon geçirme, kanamanın dur- durmaması gibi. Bu rahatsızlık örnek veriyorum sizde var. İşte varsa bu, bunu doktora açıklarsınız. Ee, doktor orada sizi eleyebilir ya da geçirebilir. Bakın Hani kesin eler demiyorum. Geçirebilir. Genel sağlık aşamasına da bu süreci bırakabilir. Yani burası var yok tamamen siz sağlık durumunuza bağlı olarak bunu doldurabiliyorsunuz. Tamam mı? Bu tamamen size kalmış bir durum değerli arkadaşlar. Ee, zaten e, elenecek bir durum olursa da zaten yine genel sağlıkta elenirsiniz. Ondan dolayı zaten sağlık yönetmeliğini de koymuşlar. Yönetmeliğe de bakın yani hani sürecin başında eğer elenecek bir rahatsızlığınız varsa yani onu da belirteyim. Yani sürecin sonuna kadar hani bunun saklamanın çok da bir mantığı yok değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim ee, şuradan değerli arkadaşlar. Evet. Burada da değerli arkadaşlar e, parkur dilekçesi dediğimiz bir dilekçe var. Tamam mı? Bu dilekçe de değerli arkadaşlar hemen şu kısım önemli. Yine bunu da mavi tükenmez kalemle dolduruyorsunuz. Şu kısma değerli arkadaşlarım e, parkura gireceğiniz e, tarihi atıyorsunuz. Tamam mı? O tarihi yazıyorsunuz. Adınız, soyadınız, imzanız ve T C kimlik numaranızı da buraya belirtiyorsunuz. Bu par-, bu dilekçeyi doldurmanızdaki amaç da şu. Hani inşallah olmaz tabii ki süreçte. Ee, pa-, e, parkurda olası bir sakatlanma durumunda değerli arkadaşlar, burada siz, e, sorumluluk size ait oluyor. Bunu doldurmanızın anlamı da bu. Tamam, zaten ne demiş bakın, iki bin yirmi dört yılı P M Y O giriş sınavında uygulanacak olan fizik yeterlilik parkuru aşamaları hakkında bilgi sahibi oldum. Çünkü size parkuru orada anlatıyorlar. E, fizik yeterlilik parkuruna katılmamam için, e, engel bir sağlık problemi bulunmadığını ve fizik yeterlilik sınavı esnasında oluşabilecek herhangi bir sakatlık veya sağlık probleminde sorumluluğun bana ait olduğunu beyan ederim diyor. Tamam mı? Yani örnek veriyorum, siz kalp rahatsızlığınız var. Orada Allah göstermesin bir kalp krizi geçirdiniz parkur yaparken. Çünkü kondisyon isteyen bir şey. Orada kurum sorumluluk almak istemiyor. Bundan dolayı da değerli arkadaşlar, e, sorumluluğu bu, e, gör-, e, gördüğünüz, e, dilekçeyle, e, siz, e, kabullenmiş oluyorsunuz. Onu da buradan sizlere ben belirtmiş olayım. Tamam. Yine değerli arkadaşlar, süreçte bilgi sahibi olmak, kafanızda takılan soruları da tabii ki videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bilgin dahilinde cevaplandıracağım. Ee, yine dediğim gibi süreçte bilgi sahibi olmak, aynı zamanda, e, bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun, geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.